Evet, bugün menümüz biraz şöyle meyveyle karışık yaptım ben bunu. Biraz fasulye var, kapya var, elma var. Şu an için bu şekilde besleyeceğim. Tabii yeşillik daha çok seviyorum ama arada bu tip şeyleri de veriyorum ben. Çünkü tamamen karışık bir diyet olması lazım. Zaten kendine gördü, şimdi hemen yaklaşıyor. Evet. Verelim bakalım. Tabii bu arada camlar falan bayağı pis. Çok önemsememişim bu ara. O yüzden idare edin. Biraz kameraya da yaklaştıralım. Igor'cum nasılsın bakayım? Seveyim seni, gel. Yanağında da çilek kalmış. Gel. Hadi hangisinden yiyeceksin bakalım. Seç. Sana hadi bunlar. Bakıyor ne yesem diye. Tabii yeşili görmeyince bazen böyle garipseyebiliyor. Şu an garipsedi muhtemelen. Hadi bugün menü bunlar. Yiyecek misin? Fasulye. Beğenmedim fasulyeyi. Kırmızı kapya biber. Bir bak tadına. Senin miden de bayağı dolu ha. Hadi. Şöyle karıştıralım. İlla içine yani hile mi yapalım? İçine biraz da en sevdiği yemden koyayım. Bakın bunu görünüyor nasıl geliyor. Hop. Elimle yeme. Hadi bakalım. Aralarda var, seç. Hakikaten seçiyor yani. Hı. Aferin. Beğenmedim fasulyeyi. <laughs> Fasulyeyi kaldırıp altından yemi aldı yine ya. Heh, kapyayı yersin. Evet. Kapya sevdiğini biliyorum zaten. Evet, elma ye biraz. Elmayı seviyorsun sen. Tamam, kapyadan devam et. Normalde ben tabii kabına bırakıyorum ama şu an hadi elden besleyeyim dedim biraz böyle. Normalde o acıktığı zaman gidiyor kabından yiyor. Günde bazen bir kere, bazen iki kere bu şekilde öğün veriyorum. Onun dışında ekstra ağzına su fıs fıs yapıyorum arada. Günde bir kere veya iki kere. Özellikle yazın iki kere falan yapmak gerekiyor. Veya su kabı da koyabilirsiniz. Onun dışında iguana bakımı ile ilgili bilmek istedikleriniz varsa da kanalda zaten videosu var. Gerçi bir ara onu da güncelleme yapabilirim belki. O da çok eskiydi. Hani onunla çok tecrübeli değildim daha. Iguana'yı yeni aldığım zamanlar çekmiştim. Belki onda bir güncelleme yaparız. İsteyenler varsa tabii. Igor. Bu arada adı Igor ama bizimki dişi bu arada. Bilmiyorum bilenleriniz vardır herhalde ama bunun ismini bunu da aslında bir arkadaşımıza almıştık. İsmini de daha tabii cinsiyet belli değilken o koymuştu. O yüzden sonradan da değiştirmedik yani cinsiyeti dişi çıktığında da. Çok güzel duruyorsun şu an.
Namussuz. Bu arada tabii yeri küçük ama genelde geziyor. Takılıyor kafasına göre. İstediği zaman yerine giriyor. İstediği zaman çıkartıyorum onu. Farklı farklı evin her yerinde de takılabiliyor. Camın önünde. Hatta seneye balkonu kapatabilirsem eğer ona güneşten balon yapıp balkonda da bakabilirim. Kapalı balkonda. Öyle bir şeyler düşünüyorum bakalım ama şu an için tabii düşünme aşamasında da cam balkon olursa orada güzel şekilde hem ısıyı da alır hem gölgelik alan da yaparız ona. İstediği gibi takılır. Elim ağrıdı Igor. Gel seveyim birazcık. Kızım. Kızım benim. Hoş. Çok da sevilir sevilmeyi. Biraz kaldıralım şöyle. Gel. Seni gidi Igor'cum. Bir de iguanalar soğuk hayvan diyorsunuz. İşte neresi soğuk, al sana. Al sana bak, kedi köpekten ne farkı var? Biraz dikenli, <laughs> biraz derisi sert. Onun dışında başka da bir şeyleri yok yani. Canlı canlıdır sonuçta. Sevdim sevdim, yeter artık. Şımarma, tamam. Seveyim biraz daha. Çok güzel ya derisi. Yakın zamanlarda deri değiştirmişti de. O yüzden yemyeşil şu an gözüküyor. Deri değiştirdiklerinde daha pürüzsüz oluyor ilk başta derileri. Taze deri olduğu için. Hadi bakalım Igor'cum. Neyse ben sana bunu bırakayım artık. Videoyu da uzatmayalım. Sen bunu git kendin ye. Nasıl yersin, ne zaman yersin bilmiyorum artık. Biraz da su sıkalım sana olmadı. Tabii böyle derisine de yine su sıkabilirsiniz. Hem deri değişimleri kolay oluyor hem de seviyorlar da yani. Gel. Ben arada ılık duş da aldırıyorum. Köpüklü falan. Tabii köpüklü aldırdığımda Pars'ın göz yakmayan <laughs> şampuanlarını kullanıyorum genelde. Onlar daha güzel oluyor. Hem mis gibi de kokuyor sonrasında. Yeter mi Igor'cum? Ağzını da silelim. Şu çilek artık yumuşamıştır biraz suyla. Onu da alalım oradan. Gel. Ağzını sileceğim Igor'cum. Gel. Doğru doğru gel. Heh. Tamam, daha temiz oldun. Hadi Igor'cum. Görüşürüz bakalım. Bay bay. Şu camları da bir temizleyeyim ya.
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't.